Maide elli bire bakabilir misin? Müslüman dışı dostlukla. Onları dost edinmeyin ayeti mi? Maide elli bir dedin değil mi? Bir Müslüman her dinden insanla dost olur. Onu söyleyeyim. Ey iman edenler! Yahudileri ve Hristiyanları gönül dostları edinmeyin. Onlar birbirlerinin gönül dostlarıdır. Sizden kim onları gönül dostu edinirse o onlardandır. Allah zalimler topluluğunu doğruya ve güzele kılavuzlamaz. Şimdi az önce gördük ki Allah Yahudilerin ve Hristiyanların iyi olanlarının, ihlaslı olanlarının cennete gideceğini söylüyor. Bir korku yoktur onlar için, cehennem yoktur onlar için diyor. Şimdi nasıl olur da biz bu insanlarla şey olamayız? Dost olamayız. Burada gönül dostu olarak çevirmiş Yaşar Nuri. Burada dost olarak çevrilen kelime velidir. Ve veli sadece dost demek değildir. Fazla bir anlamı da vardır. Önder gibi. Tamam mı? Hacı Bektaşi Veli adamını değil mi? Çünkü pirleri, önderleri. Veli de bir önder manası da var. Yani tabii ki de bir Müslüman Yahudi ve Hristiyanı önder edinemez. Bu mümkün değil yani. Kimleri dost edinip edinemeyeceğimizle ilgili noktayı Mümtehine suresi koyar arkadaşlar. Mümtehine. sekiz ve dokuzu okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sizi din hakkında sizinle savaşıp sizi yurtlarınızdan çıkarmayan kimselere iyilik etmekten, onlara adaletli davranmaktan men etmez. Din hakkında seninle savaşıp seni yurtlarından çıkarmaya çalışan, seninle savaşan yani. Böyle işler yapmayan insanlarla dostluk kura- kurabilirsin. Fakat Allah sizi ancak din hakkında sizinle savaşan, sizi yurtlarınızdan çıkaran, çıkarılmanıza yardım eden kimselerle dost olmaktan yasaklar. Böyleleriyle dost olanlar zalimlerin ta kendileridir. Böylesi düşmanla işbirlikçiliği eden kimselerdir. Gayet açık ve net. Yani sana bir husumet gütmeyen, dininden dolayı seni yurdundan çıkarmaya çalışmayan, kuyunu kazmaya çalışmayan bir adamla tabii ki de arkadaş olursun. Fakat veli edinmek, önder edinmek başka bir şey.